Merhaba, bugün Ahmet Taha Alper'le, Profesör Doktor Ahmet Taha Alper'le kalp sağlığı üzerine ve yoga üzerine konuşacağız. Kendisi kardiyoloji uzmanı. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Burada çok mutluyum gerçekten. Zaman çok yavaş geçiyor ve e, çok keyifli deneyimler yaşıyoruz.
Hoş geldin. Seni dinlemek için heyecanlıyız. O yüzden hemen sözü sana veriyorum ve bize kalp sağlığı üzerine söyleyeceklerini can kulağıyla dinliyorum.
Çok sağ ol. Türkiye'de kalp damar hastalığı özellikle e, kalp sağlığı açısından çok büyük bir problem oluşturuyor. E, burada da e, fazla kilo, hipertansiyon, sigara kullanımı, e, stres gibi faktörler çok ön planda. E, bu bağlamda yoganın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yoga aktivitesi belirgin derecede stresi azaltıyor. Vücudumuzdaki kortizol hormonu düzeyleri yoga aktivitesinden sonra azalıyor. E, stresin azalmasıyla beraber de e, özellikle kalp damar hastalığı riskinin azalması söz konusu. E, yoga e, egzersiz de barındıran bir e, pratik. E, bu da e, birçok açıdan avantajlar sağlıyor. E, bazı çalışmalarda e, hipertansiyonu özellikle e, kontrol edebileceği gösterilmiş. E, farklı yoga pratikleri uygulanmış hipertansiyon çalışmalarında. E, mesela gebelik hipertansiyonunda e, özel farklı pratikler uygulanmış. E, ya da hipertansiyon öncülü durumlarda, yani bizim prehipertansiyon dediğimiz e, yüz yirmi dokuz, yüz yirmi yüz otuz dokuz arası hipertansiyonda mesela biz bu hastalara ilaç tedavisi vermiyoruz ama bu hasta grubunda yoga kullanılmış ve ciddi şekilde tansiyon düşüşleri elde edilmiş. Bütün bunları düşündüğümüzde yani yoganın ben kalp sağlığı açısından çok çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, tıbbi literatüre baktığımızda da yoga ile ilgili ilişkili gerçekten çok fazla bilimsel çalışma var. Bu da e, bilimsel literatürün de arkasında olması, e, biz pozitif açıdan bakan doktorlar açısından yoganın e, delillendirilmesi açısından çok önemli bir e, noktada yani.
Hı hı. Peki Türkiye'de en çok gördüğümüz kalp rahatsızlıkları neler ve bunlar için neler öneriyoruz? Yani ne yapabilirler daha sağlıklı olabilmek için? Çünkü kalp sağlığımız çok ciddi bir konu. Kalbimizde oluşan rahatsızlıklar otomatik olarak bütün bedenimizi sarsan bir durum. Bununla ilgili ne önerirsin ve özellikle hangi rahatsızlıkları görüyoruz?
Evet, Türkiye'de insanlar en fazla kalp damar hastalığından ölüyor. Yani bütün toplumu düşündüğümüzde e, en fazla ölüm sebebi bu.
Hı hı.
E, kalp damar hastalığı açısından da e, toplum sağlığını bilinçtirmek, bilinçleştirmek için birkaç tane nokta çok önemli. Özellikle obeziteyle mücadele halk sağlığı açısından çok çok önemli.
Hı hı.
Ee, yine hipertansiyon çok önemli. Tansiyonumuzu hiç ölçtürmüyoruz. Çoğu insan hiçbir şikayet yaşamıyor tansiyonla ilişkili e, ve tansiyon çok ciddi organ hasarlarına sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Belli bir noktadan sonra da onu geriye çevirmek çok büyük sıkıntı oluyor. Şeker hastalığının ilerlemesinde yine fazla kilolar çok büyük problem.
Hı hı.
Madde kullanımı bir problem. Sigara bağımlılığı çok ciddi bir problem. Yine başka maddelerin kullanılması erken yaşta kalp krizlerinin e, gelişmesine sebebiyet verebiliyor.
Hı hı. Biraz Türkiye'de kalp sağlığı çok insanlar tarafından göz ardı edilen bir şey. Genel sağlık da aslında göz ardı edilen bir şey. Kendilerini çok fazla kontrole götürmüyor insanlar. Sağlık durumlarını çok fazla takip etmiyorlar. E, bir doktor olarak sana ne kadar sıklıkla insanlar hiçbir şey yokken de gelip ben nasılım diye kendini gösteriyor, soruyor?
Aslında yirmi yaşından sonra özellikle ailesinde kalp hastalığı olanların bir doktor kontrolünden geçmelerinde kesinlikle geçmiyorlar.
Hı hı. Peki geçiyorlar mı gerçekten? Bu da biraz halkın aslında bilinçlenmesi gereken bir, toplumun bilinçlenmesi gereken bir nokta. Sağlık kontrolüne hastalanmadan önce gidiyor olmak aslında çok öncü durumlar yaratabiliyor.
Tabii. Ee, yani koruyucu tıp çok çok önemli.
Koruyucu. Hı hı.
Ee, hastalık geliştikten sonra onları e, en, ortadan kaldırmak çok zor oluyor.
Hı hı.
Yani hipertansiyonun örneğin bir kalp damar hastalığı yaratması, aortu büyütmesi ya da böbrek yetersizliğine yol açtıktan sonra tedavi edilmesi çok çok güçleşiyor.
Hı hı.
Ama e, basitçe bir tansiyonunuzu ölçtürürseniz, e, çok basit beş dakikanızı almayacak bir işlem.
Hı hı.
Ha, tansiyonunuz yüksek. Burada bir takım e, hayat stili değişikliklerini öncelikle hayatımıza yerleştirmek lazım.
Evet.
İşte stres kontrolü, kilo kontrolü gibi, uyku sorunlarının çözülmesi gibi.
Hı hı.
E, eğer bunlarla halledemiyorsak problemimizi mutlaka ilaçlarla destek alıp mesela tansiyonu çözümlememiz lazım.
Hı hı.
E, ya da yüksek kolesterol. Özellikle ailesel hiperkolesterolemi dediğimiz durumda çok çok yüksek kolesterol değerleri oluyor.
Hı hı.
Bunlarda erken yaşta kalp hastalığı olabiliyor. Bunun da erkenden tedavi edilmesi gerçekten koruyucu sağlık açısından çok önemli. Koruyucu sağlık e, maliyet açısından da bizi koruyor. Yani toplum, e, evet dikkat, aynen öyle.
İşte orayı pek insanlar düşünmüyor aslında.
E, yani halk sağlığı açısından da bu açıdan çok çok önemli.
Biraz şöyle bir sıkıntı oluyor sanırım orada. E, çok önemli bir şey söyledin. Koruyucu sağlık aslında ekonomik olarak insanı koruyor ama insanlar sanki doktora gidip para harcadığında o parayı boşa harcıyormuş gibi düşünüyor. Oysa kendi sağlığı için harcıyor. Kendini kontrol ettiriyor olmak ve bu muayene için bir para ödüyor olmak aslında daha büyük bir masraftan, her şeyden önemlisi parayı pulu geçtik, sağlıktan insanı daha sağlıklı olmasını sağlıyor e, ve sağlıklı kalmasını sağlıyor.
Evet.
Bu biraz da belki toplumsal olarak kıtlık bilinci, işte aileden gelen kendine bakma ihtiyacını minimumda tutup da sevdiklerine yatırım yapmak, onlara bakmak, işte bir anne babanın çocuklarını büyütmek için ve onlara bakmak için her şey yapıyor olup da kendi sağlıklarını göz ardı ediyor olması gibi. Bu noktada biraz daha erken muayeneler, kendini insanın gidip kontrol ettirmesi belli aralıklarla çok daha toplumun da sağlıklı kalmasını, ekonomik olarak da sağlığına da daha aslında az para harcamasını sağlayacak şeyler.
Kesinlikle. Yani insan duygusal bir varlık. E, bu ne demek?
E, bir ateş bizi yaktığı zaman ancak ateşin varlığının farkına varıyoruz.
Hı hı. Evet.
Halbuki uzakta bir ateş var ve o ateş size doğru geliyor.
Hı hı.
Ee, o yüzden aklımızı kullanıp o ateşin yangısıyla, duyusal hareketle hareket etmeden önce, o yangıyı hissetmeden önce hareket etmemiz gerekiyor.
Çok doğru bir nokta.
Bu doğru bir hareket oluyor ve hem daha kolay hem toplumsal, sonuçta imkanlarımız sınırlı, e, milletimizin de imkanları sınırlı, bütün dünyanın da imkanları sınırlı. E, çok sofistike yöntemlere gerek kalmadan hastalıkları önlemek e, bütün doğa açısından da, e, tüketim açısından da çok çok avantaj sağlıyor bence.
Hı hı. Bir de insan bir hastalığı yaşamadan veya yakın çevresinde buna şahitlik etmeden hastalığın aslında ne kadar, e, büyük yıkımlar yaratabileceğini bedeninde ve yaşamında fark etmiyor. E, ufak bir kalp rahatsızlığı bile, ablasyonlar yapıyorsun mesela.
Hı hı.
Hani oradaki, e, ufak bir ritim değişikliği bile ya da elektriksel alandaki, e, değişikliğin bile hayatımıza ne kadar negatif etkileri olabileceğinden biraz bahseder misin?
Hı hı. Şimdi kalbin elektriksel sistemi tabii çok çok önemli. Ee, kalbin doğru bir şekilde kasılabilmesi, ahenkli bir şekilde kasılabilmesi için o elektriksel sistemin doğru çalışması gerekiyor. Elektriksel sistemin herhangi bir noktasında ortaya çıkabilecek bir problem kalbin efektif, etkin bir şekilde çalışmasını bozuyor.
Hı hı.
Bunu çok farklı aşamalarda görüyoruz. Bazen erken atımlar oluyor. Birçok insan bunu hissediyor. Mesela kulakçıktan ya da karıncıktan sanki kalbi kuş çarpıyormuş gibi geliyorlar mesela.
Hı hı.
Ee, onu hissetmeyen insanlar oluyor. Bunlar kalp yetersizliğine mesela götürebiliyor insanları.
Hı hı.
Ya da çok uzun süre hissetmedikleri çarpıntılar çok ciddi nefes darlığı, kalpte büyüme, bu tip sorunlara sebebiyet veriyor. Yani kalbin e, bir oda gibi düşünürsek e, kalbin bir damarları var, bu dolaşım sistemi, bir de elektrik sistemimiz var.
Hı hı.
E, elektrik sisteminin de etkin bir şekilde görevini yerine getirmesi gerekiyor. Kalbin görevini yerine getirebilmesi için.
Yoksa hayat kalitemizde aslında çok ciddi, e, düşüşler oluyor ve aslında çok daha hayatı efektif yaşayabilecekken farkında olmadan bu rahatsızlıkları çok anlamlandıramadığı için insan bir de bazen kontrole gitmediğinde ya da bunları fark etmediğinde hayatındaki negatif şeylerin sanki doğalmış gibi gelmeye başlıyor.
Evet, evet bu dediğin çok önemli. Ee, insanların çoğu e, bazen sanki efor kapasitelerinin ancak bu kadar olduğunu e, düşünüyorlar.
Hı hı.
Ama bir müdahale ettiğinizde o efor kapasitesindeki değişiklikle, aha ben hocam hiç yani aslında çok şey yaşıyormuşum, e, nasıl benim efor kapasitem çok arttı, çok değiştim, çok iyileştim diyorlar.
Hı hı. Gözündeki perdenin kalkması gibi bir durum oluyor.
Evet, biraz önce bir de şeyi söyledin, o çok önemli aslında. Beden farkındalığımız yok bizim.
Hı hı.
Yani küçük yaşta Her aile çocuklarına beden farkındalığını anlatması lazım. Bizde beden dersleri boş geçiyor çoğu zaman.
Evet.
Ya da insanlar daha fazla akademik bir takım şeylere yöneliyor. Matematik çalışıyor, başka dil çalışıyor vesaire beden dersinde.
Hı hı.
Halbuki kırklı yaşlara geldiğinizde bedeninizin ne kadar önemli bir şey olduğunu o zaman daha fazla arıyorsunuz. İlk fark ediyorsunuz. Sabahleyin ilk uyandığınızda o sırt ağrıların işte başladığında aa diyorsun ya ben bir şeyin farkında değilim ee, ve iş işten geçmeden ona müdahale etmeniz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Beden farkındalığı, yoga ile de beden farkındalığı kazandıkça aslında vücudumuzdaki aksayan şeyleri de daha kolay fark ediyoruz. Bir şeylerin yolunda gitmediğini, bir şeylerin aslında sinyal vermeye başladığını hissetmeye başlayabiliyoruz. O yüzden beden farkındalığı, vücudumuzun ne hissettiğini ve nasıl yaşadığımızı gözlemlemek önemli. Kalpleri Ayarlama Enstitüsü'nde de Doktor Hicran Tülüce ile birlikte anlattığınız örnekler de var. Oradaki bazı yaşanmış hikayeler ve bilgiler de var. Belki biraz onlardan da bahsetmek istersin.
Ya o kitapta biz bizim odaklandığımız şey e, duygular ve kalp ilişkisiydi.
Hı hı.
E, hayatımızda birçok kalp dostu ve kalbin karşısında olan, kalbin düşmanı olan duygular var.
Hı hı.
Ee, özellikle öfke, kaygı, depresyon bunlar kalbimizi çok olumsuz etkiliyor. Ve çoğu zaman bunlarla ilgili profesyonel destek alma noktasında hep kendimizi geri çekiyoruz. Ee, bunu dengeleyen başka duygular var. Bunları harekete geçirtmemiz lazım. Mutluluk gibi, umut gibi. Ee, bunun karşısında başka duygular var. Bunu harekete geçirmek çok çok önemli. Ee, yoganın ben genel toplum sağlığı açısından çok büyük kazançlar sağlayabileceğini düşünüyorum. Yani halka yayılmasının çok büyük faydalarının olabileceğini, özellikle e, çok temel e, sağlığın yeniden kazanılması, işte ki fazla kiloyla mücadele, e, vücudun esneklik kazanması, başka stresin azalması gibi e, toplumda aslında çoğu kişinin e, çok bilinç sağlamadığı oluşumların gerilemesi açısından çok ciddi faydalarının olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Kalp noktasında ise, kalbe özel ise çok ciddi aslında yoga ve kalple ilişkili yapılmış çalışmalar var. E, mesela bazı ritim bozukluklarını özellikle azaltabileceğine dair e, çok önemli klinik bilgiler var.
Hı hı.
E, bunların tabii çok kişi tarafından bilinmesi gerekiyor. Çok fazla bilinmiyor maalesef bu. E, hipertansiyonla, kalp yetersizliğiyle ya da yaşlanma karşıtlığıyla ilişkili çok önemli çalışmalar var. Mesela herkes bugün yaşlanmayı azaltmak için glutatyon yaptırıyor. Ama yoga çalışmaları diyor ki yoga egzersizleriyle, belli sıklıkta yapacağınız yoga egzersizleriyle vücudunuzdaki glutatyon düzeyini iki katına çıkarabilirsiniz diyor.
Hı hı. Ne kadar büyük bir nimet aslında.
Evet, yani hiç öyle damardan falan almadan da sadece yoga pratiğiyle glutatyonu arttırmak mümkün.
Hı hı. Evet.
Herkes bir işte telomeraz aktivitesinden falan bahsediyor. İşte kromozomların uzunluğundan falan bahsediyor.
Hı hı.
Bu konuda çok enteresan yapılmış çalışmalar var. İşte yoganın e, telomeraz aktivitesini arttırarak hayatı uzatabileceğine dair bir takım deliller var. Yine vücudumuzdaki bazı oksijen radikallerinin azalması e, yoga ile gösterilmiş.
Hı hı.
Yani bunlar pozitif bilim tarafından gösterilmiş şeyler.
Evet.
Böyle delillendirilmesi de beni çok mutlu ediyor tabii ki. Yani Böyle bir pratiğin, kadim bir pratiğin bilim tarafından da destekleniyor olması, yani halka daha çok yayılması gerektiğini düşündürüyor bana.
Evet ve bir yandan da, e, faydalarını gördükçe aslında kişi bir şeyin faydasını gördükçe daha onu istekli ve, e, severek yapmaya başlıyor. Daha samimi bir ilişki kuruyor. Aslında bu faydalarını görmemiz bizim ona daha çok çekilmemizi, daha samimi bağ kurmamızı ve hayatta da bu faydalara ihtiyacı olan insanları yönlendirmek adına da, o insanlara bu bilgileri sunmak adına da büyük bir olanak sağlıyor. Özellikle kalp konusunda son on yıldır, on beş yıldır, e, dünyada da yoga ile ilgili çok fazla yönlendirme, kalp yogası veya, e, belli problemleri olan insanlara özellikle spesifik yoga dersleri hazırlanarak, e, bilgilendirme yapılıyor. Mesela P O T S dersini de Ahmet Taha Alper'in yönlendirmesiyle hazırladım. E, o hastalıkta da mesela çok aslında Türkiye'de de egzersizleri pek sunulmayan, dünyada da yavaş yavaş egzersizleri sunulan bir rahatsızlık.
Ya P O T S'ta sen çok önemli bir şey yaptın.
Hı hı.
Çünkü e, dünyada bile çok fazla P O T S yogası bilinmezken sen Türkiye'de ilk defa P O T S yogası videosu çektin.
Hı hı.
Bu inanılmaz büyük bir hizmetti bence.
Hı hı.
Çünkü Covid'den sonra toplumda ciddi bir P O T S e, yaygınlığı oldu. Yani P O T S ne demek? İnsanlar e, durup dururken, e, hiçbir alakası yokken inanılmaz nabız artışları yaşıyorlar. E, bu da bizim otonom sinir sistemi dediğimiz sistemin dengesizliğinden kaynaklanıyor.
Hı hı.
E, yoga pratikleri otonom sinir sisteminin dengelenmesi açısından çok çok önemli. Otonom sinir sistemi ne yapıyor bizde? Ee, bizim aslında kontrol edemediğimiz, bilinçli olarak yapmadığımız sistemlerin kontrolü otonom sinir sistemi kontrolünde. Yani işte yediğimiz zaman sindirim, kalbimizin hızlanması, yavaşla, yavaşlaması gibi e, sistemleri kontrol ediyor.
Hı hı.
İki parçası var. Parasempatik sistem ve sempatik sistem. Yoga parasempatik sistemi güçlendirerek o sempatik sistemin vücudumuzdaki stresini azaltıyor. Bu çalışmalarda aslında çok en fazla gösterilen yoganın belki faydalarından bir tanesi.
Evet.
P O T S yogasında da, P O T S'ta da bu otonomik e, sinir sistemi dengesizliği çok ön planda. E, P O T S yogası sayesinde gerçekten birçok kişi e, bu egzersizleri yaparak otonom sinir sistemini dengeleyebiliyor. Ve çok çok kolay bir şey değil.
Hı hı.
P O T S tedavisi çok zor.
Evet.
Yani bir yandan kardiyolog tedavi edecek, bir yandan psikolog tedavi etmesi lazım. Diğer yandan da egzersizlerin, özel egzersiz tekniklerinin uygulanması lazım ve çok gerçekten bundan çok muzdarip olan hastalar var.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden ben sana teşekkür ediyorum. Yani hemen aktif bir şekilde böyle bir video hazırladığın için.
Ne demek? Ben de sana teşekkür ederim yönlendirdiğin için. Ee, sen yönlendirmeseydin benim aklımda böyle bir şey yoktu çünkü böyle bir ihtiyaç olduğunu farkında değildim. O noktada sen de bunu yönlendirerek çok büyük bir hizmette bulundun. Ee, kitapta da özellikle senin kitabında da, e, bahsettiğin bu stres yönetimi, bizim hep yogada üzerine konuştuğumuz şey. Stres yönetimi çok büyük bir mevzu çünkü stres bizi hükmetmeye başladığında, yönetmeye başladığında, stres bizi ele geçirdiğinde aslında fark etmeden davranışımızdan vücut sistemimizin işleyişine kadar birçok şey değişiyor ve bunu anlamıyoruz bile. Ve istesek de istemesek de günlük hayatta çok fazla strese maruz kalıyoruz çünkü Çok fazla şeyle ilişki kuruyoruz ve etkileşimde bulunuyoruz. Kalp sağlığı içinde stres çok büyük bir etken. Bununla ilgili biraz konuşalım.
Evet, evet çok önemli. Şimdi metropol hayatında insanlar güç odaklılar.
Hı hı.
Gücü ele geçirmek, bir şeylere hakim olmak, üstünlük gösterme odaklılar.
Hı hı.
Anlam hayatımızda anlamı aramak ya da hakikati arama çok geri planda kaldı. Bu bize çok fazla stres getiriyor.
Hı hı.
Yoga'nın ben burada çok önemli bir görevi olduğunu özellikle toplum sağlığı açısından görüyorum. Yani o anlam duygumuzu pekiştirme, hakikat arama duygumuzu bize sorular sorarak geliştirmesi açısından çok çok önemli. Çünkü metropol hayatındaki insan bu sebeplerle özellikle strese çok fazla maruz kalıyor.
Hı hı.
Hep iş hayatının o yoğunluğu, trafiğin yoğunluğuyla. Ve stres de belki kalp damar hastalığı açısından en fazla, en az yönetilen risk faktörlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Ee, biz bunu çok sıklıkla görüyoruz. Hekimler stres faktörünü çok az sorguluyorlar. İşte hipertansiyon, şeker hastalığı gibi ya da sigara kullanmak gibi risk faktörleri çok fazla değerlendirirken stres üzerine çok yoğunlaşılmıyor.
Hı hı.
Bu sebeple yoga çok önemli bir noktada. Ee, başta da söylediğim gibi o kortizol seviyelerinin düşmesi bazı vücudumuzdaki yangıyı arttıran, enflamasyon dediğimiz yangıyı arttıran faktörlerin yoga ile azaltılması söz konusu.
Hı hı.
Bunların çok açık delilleri var.
Hı hı.
Ee, bu sebeple stresin azaltılmasında çok çok önemli bir rol oynayacağını ben düşünüyorum.
Stres bence günümüzde yeterince hakkı verilmeyen bir konu. Yani ne kadar ciddi bir şey olduğundan, ne kadar hayatımıza negatif etkileri olduğundan çok konuşulmayan bir şey. E, bir zaman bir stres konusu toplumda böyle bir konuşuldu, bir televizyonlarda konuşuldu. Fakat stres aslında yaşamımızda çok büyük bir oyuncu. E, ve bunun ne kadar oyuna dahil olduğunun farkında çoğu zaman insan değil ve farkında olmadığı gibi de bunu yönet-, yönetebileceğinin farkında değil, yönetmesi gerektiğinin farkında değil. Birçok insan bu strese kendini maruz bırakarak hayatına devam ettiriyor. E, kitapta senin bahsettiğin şöyle bir hikaye vardı. İsmini yanlış söylemeyeyim kişinin, Ahmet gibi bir isim vardı. Sanki babası kalp krizi geçirince onun stresiyle, o anda yaşadığı üzüntü ve duygularla kendisi de kalp krizi geçiriyor gibi bir hikaye vardı.
Ya insanların çoğu zaman buna odaklanmaları söz konusu.
Hı hı.
Yani babam hasta olacaksa ben de hasta olacağım.
Evet.
E, Halbuki genetik faktörler her zaman bize yansımıyor.
Hı hı.
Epigenetik dediğimiz bir şey var. Yani bir takım genleri, hareketlerini, yansımalarını biz değiştirebileceğimiz risk faktörlerini değiştirebilerek o genetik kötü kaderi de değiştirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bilmek lazım. Bizim en fazla vurgulamak istediğimiz şeylerden bir tanesi bu.
Hı hı.
Yani siz evet kötü bir genetik e, miras devralabilirsiniz ama e, egzersizle, stres kontrolüyle, yediğinize içtiğinize dikkat ederek bu genetik mirası e, olumlu noktaya çevirmek mümkün.
Hı hı. Süper. Peki izleyicilerimize, yoga yapan, yoga seven kişilere söylemek istediğin kalp sağlığı ile ilgili genel olarak herhangi bir şey varsa?
Yani en önemlisini şunu söyleyeyim.
Gerçekten çevrenizde çok iyi dostlarınız olsun. E, yoga da bence bu açıdan çok önemli bir şey. E, dostlukların kurulması açısından çok önemli bir e, etkisi olduğunu ben burada gördüm açıkçası.
Hı hı.
E, zor zamanlarda sarılabileceğiniz dostlarınız e, sizi birçok hastalıktan da koruyacaktır. En son olarak bunu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz. Kendisinin Instagram hesabını da aşağıda paylaşacağım. Özellikle kalple ilgili, kalp sağlığı ile ilgili sıkça paylaşımları oluyor. Çok güzel paylaşımları oluyor. İlginizi çekeceğinden eminim. Çok teşekkür ederiz bütün verdiğin bilgiler ve varlığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki geldin.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.